Yıldız'ın Pratik Mutfağı'na hoş geldiniz. Sizlere şimdi en kolay makarna nasıl pişirilir, haşlamadan, süzmeden makarna tarifi vermeye çalışacağım. Öncelikle domateslerimizi rendeliyoruz. Robot olan varsa arzu eden robottan geçirebilir. Daha pratik olmasını istiyorsanız robottan geçirebilirsiniz. Ben iki büyük boy domates kullandım. O da arzuya göre büyük veya küçük seçebilirsiniz. Ocağın altını açıyorum. dört yemek kaşığı yağ koydum, sıvı yağ. Benim kendi yaptığım salçam var, ev salçası. Bir kaşık da salça koyuyorum. Salçayı biraz kavuruyorum. Salça kavrulduktan sonra rendelediğim domatesleri içine katıyorum. Az domatesli sevenler tek domates koyabilir, salçasını daha az koyabilir. Yağını kendine göre ayarlayabilir. Evet, bir taşım kaynamasını bekliyoruz. Domateslerin diri kalmaması gerekiyor. Tamamen pişmesi lazım. Ocağın altını kısıyorum. Klasik su bardaklarıyla, sıcak olduğu için bezle tutmak zorunda kaldım. beş bardak su koyuyorum.
Ocağın altını tekrar açıyorum. Kaynamasını bekliyorum. iki tatlı kaşığı da tuz koyuyorum. Çok silme değil. Spagetti makarnamızı kolaylık olsun diye bu şekilde kırıyoruz. İsteyen ikiye, isteyen üçe kırabilir. Kaynamış olan suyu atıyorum. Birbirine yapışmasın diye hemen karıştırıyorum. Taşmasın diye yarım kap-, kapağını yarım kapatıyorum. Ve bekliyoruz. Birkaç kere karıştırıyoruz. Altını kısıyorum. Kapağını tekrar açıp suyunu kontrol ediyoruz. Suyunu çekinceye kadar bekliyoruz. Artık kapatabiliriz, taşmasın. Kapağını açıyoruz. Kontrol ediyoruz ama biraz daha diri gördüm. Yarım bardak daha kaynar su ilave ediyorum. Makarnanı yumuşak sevenler bir bardak bile koyabilir. Suyunu sonradan kendiniz ayarlayabilirsiniz.
Evet, makarnamıza bakıyoruz. Suyunu çekmiş ama beş dakika kapalı, ocağın altı kapalı bir şekilde beklemesi lazım. Bir beş dakika bekleyecek. Dinlenmesi lazım. Makarnamı beş dakika dinlendirdim. Servise hazır. Karıştırıp servis yapalım. Afiyet olsun.